Evet. Başlayalım mı? Merhabalar değerli dostlar. Yağmur Damlası dostları, Raindrops dostları. Bir hafta, bir pazar daha yine beraberiz inşallah. Evet, bugün genel bir konuyu paylaşmak istiyorum. Önceki videolara baktım. En çok izlenenlerin başında kendine iyi bakla yorgunum dostlar gelmiş. Demek ki kendimizle ilgili bir çabamız var. Mesela boşanmayla ilgili videonun hızına baktım. Çok da mutlu oldum. Çok hızlı değil. Yani ihtiyaca göre videoları seçiyoruz. Bunu görünce dedim ki Figen, şu an senin en çok rahatsız olduğun konu ne? Bugün bir mail cevaplamaktan çok kendimizi cevaplayalım istedim. Neyi konuşabiliriz? Dedim ki hala Figen çabalıyorsun. Kaç yaşına geldin ondan sonra? Yani neden, bak babaanne oldun, belki yakında anneanne de olursun. Hani artık kayınvalide modundasın. Hala böyle bir şeylerle ekran karşısına geçip bir şeyleri paylaşacağım diye uğraşıyorsun. Hani bir yaşını fark etsen mi dedim. Bunun yanından hemen şöyle bir cümle geldi. Geçti ömrüm, kaç yıllar, işte yeniden bir hayat kurmak. Artık enerjisi var mı insanın yeniden bir şeyler için kararlar vermeye, çabalar sarf etmeye? İşte bir yerlerden bir şey yapmaya çalışıyoruz ama bunca yıl işte çalıştık çalıştık da sonuna geldi. Ömrümüzün ahiri dediğimiz noktada tekrar sil baştan başa aldık. Oo, bir baktım ki böyle sağdan görünüp soldan soldan depresyon gibi geliyorlar bana. Yorgunum dostlar tarzında geliyorlar. Dedim ki bir kere bir problem var şu an. Nasıl bir problem var? Hani Risale-i Nur'larda, büyüğümüzün sohbetlerinde çok çok duymuşuzdur değil mi? Ben söyleyince biz bunu biliyoruz zaten diyeceğinizden de eminim. Geçmiş geçti, gelecek daha gelmedi. Hayat şu an. Hatta hayata farklı pencereden bakanlar carpe diem diyorlar. <clears throat> Carpe diem, anı yaşa, hiçbir şeyi düşünme. Aslında biz de bir farklı yönden carpe diem diyoruz. Anı değerlendir diyoruz. Ben tekrar geçmiş geçti, gelecek gelmedi ve ya sen şu anı yaşıyorsun. Buradan kendime döndüm. Figencim dedim, kaç yaşındasın? Ondan sonra hemen içimdeki Figen diğer Figen'in rakam söylemesine izin vermeden dedi ki an yaşındayım dedi. An yaşındayım.
Geçmişim geçti. Yani şu anı yaşıyorum ben. Geleceğimin de yarının olacağını bilmiyorum. Belki uzun bir ömür, belki yarın ruhumu teslim edeceğim. Yani şu an benim için hayat, şu içinde yaşadığım an. O halde bu anı ne geçmişle yor, ne de gelecekle daralt. Bu bakış açısıyla bakmayı kim sağladı bize? Aslında inancımız bunu sağlıyor. Yani iki günü birbirine eşit olan ziyandadır diyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Artı ahiret adına yapılacaklarla dünya adına yapılacaklarda bize ölçü veren sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kıyametin koptuğunu görseniz elinizdeki fidanı varsa dikin diyor. Yani kıyamet kopuyor, dünya allak bullak oluyor ve sizin elinizde bir fidan var, siz onu dikin diyor. Sonra müminin tarifini yaparken dünya için ahiretini, ahiret için dünyasını terk etmeyendir buyuruyor. Ve yeryüzünün halifeliğinden bahsediyor sallallahu aleyhi ve sellem bize. Ben de diyorum ki zaten biz doğarken ölmüşüz, biz doğarken yorulmuşuz modunda yorgunum, yorgunsun, yorgun nakaratlarıyla gidiyorum. Dedim ki bu böyle olmaz. İnanıyorsan böyle düşünmen doğru değil. Sonra Hazreti Mevlana'nın bir cümlesi geldi karşıma. Diyor ki çok da hoş, sizinle paylaşmak istedim. Ey can diyor. Evet, ey can. Şu içinde bulunduğun anı fırsat bil. Ve yalnız onunla meşgul ol. Biz mesela aile problemleriyle burada hasbihal ediyoruz değil mi? Ne kadar çok geçmişle meşgul oluyoruz. Figen abla sen olmuyorsundur. Hiç öyle değil. O kadar çok oluyorum ki. Zamanında şöyle olmuştu, böyle olmuştu, şunu demiştin, böyle yapmıştı. İster bu eşimiz olsun, ister anne babamız, ister yaşadığımız toplumdaki hayatımızın içinde olsun. Diyor ki Hazreti Mevlana, ey can, ey can, şu içinde bulunduğun anı fırsat bil. Bakın yaşa filan demiyor, fırsat. Yani bir nefes almanın ne kadar önemli bir mekanizma olduğunu şu koronayla birçok insan artık idrak etti diyoruz. Ama gene de Allah Celle Celaluhu'nun bize hayat nimetini ne kadar büyük bir fırsat olarak verdiğini anlayamıyoruz. Hani bu arada Risale-i Nur'da hani böyle yapıyorlar ya parmaklarını. Risale-i Nur'da üst başlıkla hayat kavramına da bakabiliriz. Bir de öyle bir şeyimiz var. Neyse ben tekrar Hazreti Mevlana'nın sözüne geleyim. Ve yalnız onunla meşgul ol. Hangi neyle? Anla meşgul ol. Anı değerlendir. Ne geçmiş geçti onun için üzül. Ne de gelecek gelmedi daha ondan kork. İki tane ilaç var burada.
Geçmişin üzüntüleri, geleceğin korkuları. Şimdi üzüntüyle korkuyu hayatımızdan çıkardığımız zaman şu anı dolu dolu yaşamak o kadar farklı ki. Şimdi genç oluyorsunuz o zaman. Figen Hanım şimdi yaşlılıkta gençliğe özenenlerle ilgili hadisi şerifi de biz size söyleyelim diyor gibi hissediyorum sanki. Hani gençken yaşlılığa özenen, o şekilde ibadet eden genç makbul olurken yaşlılığında gençlere özenen makbul olmuyor. Hadisi şerifte böyle ifade ediliyor. Ama hadisi şerif sallallahu aleyhi ve sellem bize ufuk peygamberi olarak dünyaya ait konuda gençlere benzeyenler diye de orada bir ufuk veriyor. Ben dünyaya ait gençlere benzemek adına anı yaşayalım demiyorum. Hormonlara tekrar dönelim. Ondan sonra işte para hırsı, dünya hırsı, aşk vesaire hiç bunlardan bahsetmiyorum. Ama bir aşk kelimesini kullanacaksak Allah'a aşık olanın yaşlanmayacağını değil, ölmeyeceğini söyleyen insan nasıl ibadette yaşlanır? Nasıl gayrette yaşlanır? Nasıl hizmette yaşlanır? Allah'a dayanan, teslim olan insan, her şeyin onun güç ve kuvvetiyle olduğunu tesbih olup çeken bir insan nasıl hayatın maişetleriyle ilgili üzülür? Sanki bütün dertleri, problemleri kendisi çözüyormuş gibi, bütün her şeye kendisi yetiyormuş gibi birazcık hayat şartları bozulduğunda veya artık yaş sayısını sayarken rakamların sayısı yükseldiğinde benden geçti moduna geliyorsa bizde zaten bir şey yoktu ki. Biz verileni sadece iyi değerlendirip değerlendirmeme modundaydık. Şimdi olay böyle olunca yaşlılık kelimesini Allah adına ortadan kaldıralım. Ne yapalım? Bedenlerimiz yaşlanabilir. Ruhlarımızı dünya adına değil, ahiret adına gençleştirelim. Ahiret adına gençleşme. Şimdi mesela ben bu konuyu düşünürken neler paylaşabilirim diye düşünürken hemen aklıma iki tane bedeni yaşlı, ruhu genç büyüğüm geldi. Kimdi? Bir tanesini hepiniz biliyorsunuz ve ben birçoğunuzun da ziyaret ettiğinizi düşünüyorum. İstanbul'a yolu düşenin ilk önce gittiği yerdir, değil mi? Evet, Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri. 80'li yaşlarda İstanbul'un fethine katılan Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri bu konuda bize muhteşem bir örnek değil midir? Anı yaşama noktasında. Atına bağlattığını, yani atın üstünde Medine'den düşünün İstanbul'a kadar gelen bir yolculuk ve olabildiğince çetin olan bu yolculuğun içinde zaman zaman kendini atına bağlattığını düşünürsek, Bu idealin, bu ruhun, bu gaye-i hayalin ne kadar genç ve canlı ve dipdiri olduğunu görmez miyiz? Şimdi o erkekti, bayan var mıydı? Bayanlar için de Kıbrıs'a gidelim isterseniz diyorum. Hani Hala Sultan var ya Kıbrıs'ta. Hala Sultan'ın kabrine gittiğimizde gidemiyoruz çünkü Rum tarafında, ama Hala Sultan'ı biliyoruz. Hani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin gelip onun dizinde uyuduğunu biliyoruz. Ve uykudan uyanırken gülümsediğini, deniz aşırı ülkelere giden gemilerle seyahati rüya olarak gördüğünü söyleyince Hala Sultan'ın ya Resulallah bana da dua eder misin, ben de onların içinde olayım dediğini okuyoruz. Sonra yine 80'li yaşlar, okuduğum kaynaklara göre yaşlarda gemiyle Kıbrıs'ın fethine gelen sahabe efendilerimizle birlikte Hala Sultanımızın Kıbrıs'a geldiğini görüyoruz. Ve orada vefat ediyor, kabri şerifi de orada. Ben kaç yaşındayım? Ayak bağı olurum, benden geçti, bunca genç varken böyle bir cümle yok. An yaşında ve genç bir ruha sahip. Ama bizim anladığımız gençlik dünya adına, şehvetler adına, daha çok dünyaya ait arzular adına olunca biz gençlikten korkuyoruz. Ama iman zaten bu dünyada bıraktığımız bedenimiz olduğu için, ruhumuz da ebediyete gidecek bir yolculuğun yolcusu olduğuna göre zaten ruhun yaşlanması diye bir şey olmaması lazım. Bu olaylara kendimiz cevap bulacağız. Kendimiz çözüm bulacağız. Sanki olayların haşa yaratıcısı bizmişiz gibi, rızkı elde eden sadece bizmişiz gibi kendi adımıza korkularımızla beynimiz yoruldu, yaşlandı. Gençliğe davet etmek istiyorum ben bugün sizi. Nasıl bir gençliğe davet etmek istiyorum? Allah yolunda gayretli, çabasını gösteren, dimdik, motivasyonu olan gençler, bedeni kaç yaşında olursa olsun. Mesela ömre baktım, bir çalışmaya baktım. 80 yıllık hayatın harcama çarkı diye bir tablo vardı. Hatta 80 yıllık kelimesi bana orijinal geldi. Hani önümüz 3 ayların içindeyiz. Rabbim nasip eder geceleri değerlendirebilirsek, hele bir de Ramazan'ı değerlendirebilirsek, Kadir Gecesi'nin 80 yıllık ömre bedel olmasını kaç yerde okumuşuzdur değil mi? Ne kadar ihtiyacımız olduğunu gördüm. Canlı ve dinamik olmaya, hasta ve yorgun ve depresif olmaya değil, ümit var, canlı ve dinamik olmaya. Baktım 80 yıllık ömrün %33'ü uykuda geçiyormuş. %33'ü.
Uyanıkken uykuda olduğumuz haller bunun dışında. Sonra %17'si, yaklaşık %17'si iş nedeniyle geçiyormuş. Ben dedim çok işkolik biri değilmiş herhalde bu çarkı hazırlayanlar. Biraz Avrupa standartlarında, çünkü Türkiye standartlarında neredeyse uyku ve yemek dışındaki vaktin çoğunu iş düşüncesiyle geçirir de olabiliyor insan. Sonra çok ilginç bir rakam vardı. Uyumaya çalışmak diye bir madde vardı. %9'du. Yani 80 yıllık ömrün neredeyse 7 yılı uyumaya çalışma süreciyle geçiyormuş. Televizyon, sosyal medya %15, yemek %6, ev işleri %6, işte işe gidiş geliş %4, kalan %9. Bunun içinde tuvalet vesaire bahsetmedim. %9 geriye kalan. Şimdi adetleri ibadete çevirmek diye bir madde vardı değil mi bizim hayatımızda? Uyumaya çalışmak, hayatın içindeki 5 vakit ibadetini yapmak, yatmadan önceki okunması gereken Kur'an-ı Kerimlere, evrad-ı ezkarlara dikkat etmek, namaz ritmiyle hayatı düzenlemek. Bunlar ne kadar büyük kazançlar ve canlılık noktalarıymış. Eğer olayı arabeske bağlayacak olursak, geçti ömrüm, geçti ziyan oldum ziyan türküsüyle veya şarkısıyla yaşayacak olursak, doğduğumuz günden itibaren zaten yaşlıyız. Geçmedi, hayat var, nefes var, Allah'ın izniyle elimizde fırsat var ve yapabileceklerimizi yapalım. Ümit, azim ve kararlılık. İman dolu bir kalbe girince beşeri normaller aşılmış olur. Bir daha maddelerin altından geçelim mi çizerek? Ümit. Allah'a imanı olan, ona teslim olan ümitsiz olmamalı. Yorgun, hayır, ümitlere fer diye dua edebiliriz. Ümidimizi oluşturmamız ve korumamız lazım. İkincisi azim. Üçüncüsü, evet azmediyoruz ama istikrar konusu biraz sıkıntılı gidiyor. Azim, kararlılık üçüncüsü. Azmettiğin bir konuda kararlı olma, kararlılık. Evet, bunu yapabilmemiz için de bir gayeyi hayalimizin olması lazım. Gayeyi hayali olmazsa diyor üstad. Gayeyi hayali olmazsa veyahut nisyan veya tenasi edilse eshan enelere dönüp etrafında gezerler. Şimdi yaşlılıktan gayeyi hayale nasıl eshan eneler nereye geçtin Figen Hanımcığım diyebilirsiniz ama bunu da burada vurgulamadan devam etmemek lazım. Nasıl bunu vurgulayalım? Evet, bir insanın hedefi, bir hayali olursa o insan gençtir.
Şimdi Birleşmiş Milletler'in yaşlılık tanımı dünyada bunu açıklarken kullanmış olacağım ama yaşlı nedir? Hani böyle derler ya işte 50 yaşa kadar genç, 60'a kadar öyle, 70-80 arası yaşlı, böyle rakamlar verirler. Birleşmiş Milletler değiştirmiş bu tanımı. Demiş ki konfor alanının dışına çıkamayan yaşlıdır. Yaşlı kimdir veya kimmiş? Konfor alanının dışına çıkamayan. Konfor alanı ne demek dedim. Konfor alanı alıştığı hayatın, düzeninde gittiği ritmin bozulmasına tahammül edemeyen, yani değişikliklere adapte olamayan veya rahatım kaçacak, benim düzenim bozulacak, ben bunu yapamam, ben buna alışık değildim vesaire vesaire. Valla Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri konfor alanının dışına çıkmış. Hala Sultan konfor alanının dışına çıkmış. Sadece bunlar bir örnek. Biz Asr-ı Saadet'e gitsek kimin konfor alanı? Büyüğümüze baktığımızda her gün rutin çay içmeden gözümü açamıyorum demek bile bir konfor alanı olabilir diye görüp alışkanlıklarımızı revize etmemiz, düzenlememiz, yenilememiz gerektiğini öğreniyoruz. Sonra tekrar Hutbe-i Şamiye'den üstada kulak verelim. Gaye-i hayal olmazsa, yani bizim konfor alanının dışına çıkıp kendimizi ruhen genç hissedebilmemiz için en ciddi ufkumuz, tutanağımız Allah'ın izniyle bir gaye-i hayalimizin olması. Ben hayal deyince hep tuli emel tarafından bakıyordum ve hayal kelimesinden uzak durmaya çalışıyordum. Hayal kurmak demek, uzun emeller beslemek demek, o hoş değil diyordum. Sonra Hoca Efendi'nin bir makalesini okudum ki siz bunu gayeyi hayal olmazsa Herkül ya da F. Gülen yazdığınızda o makalelere ulaşabilirsiniz. Cenneti hayal etmenin hayal olduğunu ben bunu neden hiç düşünmedim dedim okurken. Cennette Cemalullah'ı hayal etmek. Yani hayaller araba markası değiştirmek, evin oda sayısını arttırmak, maaşın rakamlarını değiştirmek. Bu kadar küçültülmüş olunca hayal deyince tuli emel gibi geliyordu bana. Veya oğlandı, kızdı, torundu, giyimdi, kuşamdı ya ne kadar basit geliyor. Ama işte hayalleri ona bina etmiş kafam. Gayeyi hayal deyince kalbin zümrüt tepelerinde Cemalullah'ı seyretmek gibi bir hayal. Şimdi bu hayalin sahibi, bu hayale yolculuk yapan birisi yaşlı hisseder mi kendisini? Hissetmez veya hissetmemesi lazım. O yüzden gençlik ruhunu koruyalım, gençlik ruhunu aşılayalım.
Ne demişti üstad? Veya nisyan, yani veya unuttun. Bir gayeyi hayalin vardı ama unuttun. Yo, unutmadım da var bir gayeyi hayalim. Evet tamam, ben ona hayal demiyordum, ideal diyordum, amaç diyordum ama var, unutmadım. Ama nerede? Veya diyor yine üstad, tenasi edilse. Tenasi edilse, unutmuş gibi yaşansa. Evet, hep içimce bir yerlerde bir hayalim var ama işte ne yapayım, günün telaşesi, evdi, çoluktu, çocuktu, işti, güçtü derken hayaller, idealler gidiyor. Ruh da onlarla besleniyor, ibadetle besleniyor. Bu hayale taşıyacak motivasyonla besleniyor. Bu sefer ruhun beslenmesini kesince de yorgunluk, halsizlik, bitkinlik, her konunun, her sesin batması gibi, insanı rahatsız etmesi gibi bir yere geliyor. Ne yapıyoruz? Aç kalan ruh demeyeyim ama beslenemeyince manevi dünyamız daha takıntılı hale geliyoruz. Sen onu ne demek istedin? Ben geldiğimde böyle davranmadın. Bu çocuklar neden böyle? İşte zaten sen bana yıllarca da böyle yaptın. Oo, ondan sonra da ben artık bundan sonra özgür yaşamak istiyorum. Bakın, bir gayeyi hayalden boşanmaya kadar kapılar gidebilir mi? Gayeyi hayal eksikliğinden gidebilir. Rahmetli Afyon'da yaşayan üstadın talebesi bir Bedriye annem vardı. Şey derdi, çevrendekiler olarak söyleyeyim, onu eşler olarak söylemiştim ama yüzüne güleceksin, dünya boş diyeceksin. Yani arkasından gülmeyelim mi? Hayır, yani yüzüne güleceksin, iki yüzlü ol manasında değildi o zaman söylediği. Didişmeye, tartışmaya, problematik dünyaya girme. Gülümsemeyle olaylara bak. Çünkü dünya boş, yapacak çok işin var. Eğer dar dairedeki noktada biz birbirimizi yorma noktasından uzaklaşmazsak ideallerimize, hayalimize halimiz kalmaz. Zaten bir ideal, bir hayal de kalmaz. Çünkü genelde zorlandığımız kişiler kendi dünyamızdan dediğimiz insanlar. İşte yani bugüne kadar bu dünyanın insanlarından da ne hayır gördüm deyip idealden de uzaklaşırız, hayattan da uzaklaşırız, değerlerimizden de uzaklaşırız, aileden de uzaklaşırız ve Allah muhafaza hicret ediyorum, gayret ediyorum dediğimiz noktada kaybedenlerden olup gidiveririz. Ne yapalım? Gençleşmeye bakalım. Evet, hedefimiz ve hayalimiz olsun ve zihnimizi, evet tenasi edilse devamı vardı. Eshan enelere döner. Zihin kişinin sadece kendine döner. İşte bizim de hiç farkına varmadan kendimize dönüş olayımız oluyor.
Evet, yine bir cümle. İç derinliklere açılmak bizi beklerken ve bunun için de genç, azimli, ümitli, gayretli, kararlı olmak gerekirken ve zaman da hızlıca akarken neden biz canlı cenazeler, canlı yorgunlar haline gelelim, gelmeyelim? Ali Ulvi Kurucu büyüğümüzün bir şiirinden, Tarihçe-i Hayatın başında olan ön sözün içindeki oradan gelen bir şiirden dem vurmamak da burada eksik kalmamıza sebep olurdu. Diyor ki, bir azim eğer iman dolu bir kalbe girerse, insan da o imandaki son sırra ererse, en azgın ölümler ona zincir vuramazlar. Volkan gibi coşkun akıyor, durduramazlar. Rabbimden iner azmine kuvvet veren ilham. Peygamberi rüyada görür belki her akşam. Hep nur onun iman dolu kalbindeki mihrap, kandil olamaz ufkuna dünyadaki mehtap. Kış demez, irkilmez, üzülmez, acı duymaz. Mevsim bütün ömrünce ılık gölgeli bir yaz. Kar da var, kış da var ama duymaz, ürkülmez, acı duymaz. Mevsim bütün ömrünce ılık gölgeli bir yaz. Cennetteki alemleri dünyada görür de mahvolsa eğilmez sıra dağlar gibi derdi. En sarp uçurumlar gelip etrafını sarsa, ay batsa, güneş sönse, ufuklar da kararsa, gökler yıkılıp çökse yolundan yine dönmez. Ruhundaki imanla yanan meşale sönmez. Kalbinde yanardağ gibi iman ne mukaddes. Vicdanına her an şunu haykırmada bir ses. Ey yolcu, şafaklar sökecek, durma, ilerle. Zulmetlere kan ağlatacak meşalelerle. Yıldızlara bas, çık yüce alemlere yüksel, İnsanlığı kurtarmaya cennetten inen el. Yıldızlara bas, çık yüce alemlere yüksel. İnsanlığı kurtarmaya cennetten inen el. Ol diyor yani. Şimdi bu şiirler böyle okunmak için miydi? Hissedip yaşanmak için miydi? Evet, hissedip yaşanmak içindi. Evet, hissedelim gönlümüzde, ruhumuzda, aklımızda, Allah'ın yolunda dimdik ve genç olmaya azimle karar verelim ve gidelim.
Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin de bu konudaki bir nasihatini bu gençlik yolculuğunda paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir Twitter hesabı var, Yalnızlar Tekkesi diye. Gerçekten kalbe merhem ilaçlar gibi olan dualar, virtler paylaşıyor. Oradan okudum, çok da hoşuma gitti. Allah seni bir iş için dilediği zaman buyuruyor Geylani Hazretleri. Allah seni bir iş için dilediği zaman seni o iş için hazırlar. Bir an durdum. Kim bilir buralara gelen yolculuklarda kardeşlerimizi Allah veya yaşanan olayların yolculuğunda Allah kardeşlerimizi nerelere hazırlıyor? Dilediği zaman, dilediği zaman seni ayağa kaldırır. O işe ehliyetli kılar ve sana sebat verir. Bir daha topluca okuyayım mı? Allah vazifelendirir, seni hazırlar, ayağa kaldırır, ehliyetli kılar, sebat verir. Tek şey fark etmek lazım. Ruhu yorgunluğa bırakmamak, ufuksuzluğa bırakmamak, gayeyi hayalsizliğe bırakmamak ve Allah'ın kudret eline sıkı sıkı tutunup yolculuğa dimdik Allah'ın izniyle devam etmek gerek. 3 aylardayız. Bu yolculuk için en güzel motivasyon alabileceğimiz füze rampası gibi ibadetlerle kendimizi aşabileceğimiz bir zaman dilimi içindeyiz. O halde değerlendirelim. Şu cümleyle noktalayayım, büyüğümüzün cümlesiyle. Ümit her şeyden evvel bir inanç işidir. Ümit dedik ya, ümit her şeyden evvel bir inanç işidir. İnanan insan ümitlidir ve ümidi de inancı nispetindedir. O halde inancı beslemek adına hayatımı tekrar bir düzenlemeye sokmakta fayda var. Sonra tekrar ümit, azim ve kararlılık iman dolu bir kalbe girince beşeri normaller aşılmış olur. Evet, Rabbimin lütfuyla beşeri normalleri aşan kullarından olmamız duasıyla Raindrops'ta kalın, yağmur damlalarında kalın, takip butonunda ve diğer butonlarda. Söylemek bana zor gelse de Türkiye'deki kardeşler ve bütün emeği geçenler adına söylüyorum tekrar. PayPal'da kalın, bir de neydi? Patreon'da kalın. İnanan gönüllerin genişliğinde kalın inşallah. Allah'a emanet olun. Muhabbetle.